Yapıyorum. Pozlu olan. Son dördüncü, demin saydık birlikte. Son dördüncü tekrarı yapıyorum. İki tane gasma var. Sonra koş koş bağlantısı var. Yani geri kalan iki gaz, bir gasma ve poz koş koşa gidiyor. Bak. Bir, iki, şimdi bu ayağımla. Koş, koş, at, çek. Sonra yana doğru hareket. Bu hareketi göstereyim ben. Ve şöyle durayım, aynı zamanda aynadan da görmüş olursunuz. Bu hareket arkadaşlar, kollar böyle kalkmıyor. Buradan da kalkmıyor. Buradan da kalkmıyor. Kollar bu şekilde. Çok geriye çık, buraya çıkmıyor. Bak. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç. Bakın. Yine anlattığım şey. Dirsekler devrede. Bu da böyle. Tuttum. Kim geldi tutmaya? Meryem geldi. Dördüncü gasma. İki tane gasma, ondan sonra koş. Üç ve bir, iki. Koş, koş, at, çek. Bir daha, bir daha. Heyecanlanma, sakin ol. Üç ve koş, bana, yürü, <laughs> koş, koş. Bunu sık.
Ben yeniden çekiyorum hocam.
Koş dedi yürüdü.
Yeniden çekiyorum.
Koş dedi yürüdü. Hadi gidelim. İki gasma, koş koş. Üç, dört. Gasma, gasma. Koş, koş, at, çek. Pak, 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 pak. Evet, topuktan. Topuktan. Topuk geliyor. Flex. Hı hı. Topukla gidiyorum. Topukla gidiyorum. Topukla gidiyorum. Topukla gidiyorum. Topukla gidiyorum. Topukla.
İkinci bağlantı.
İkinci bağlantı. Ee, öne doğru. Meryem, e, on iki tane geldik böyle. Nasıl yaptık biliyor musun? Biraz önce birinci bağlantı arkadaşlar burada bitti. Bu. Pa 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 koş koş at çek. Buradan hemen dönmeye başlıyor. Dön, dön, geldim. on iki. on iki tane geldim. Artık geldim. on iki. on üç. on dört yerinde ve pardon özür dilerim on tane geldim. on iki, on üç, on dört. Yürü. Ya ben şaşırdım. on dört geliyorum.